Bunu bilin. Senin için dua ediyorum. Bil ve de Mustafa Zafer'i ele almadan dönme. Ben seni beklemeyebilirim.
Benim adım Mustafa. Babam Ali Rıza Efendi. Ben 9 yaşındayken vefat etti.
Benim adım Ali Rıza Efendi. Mustafa'nın babasıyım. O 9 yaşındayken vefat etti. Ama onun sayesinde yıllarca yaşıyorum.
Benim adım Mustafa. Makbule adında kız kardeşim var benim.
Benim adım Makbule. Mustafa'nın kız kardeşi. Bilin ki Mustafa Kemal yalnızca milletini, milleti doğru sevmişti.
Benim adım Mustafa. Kemal ismini öğretmenim Yüzbaşı Mustafa Efendi vermişti bana.
Ben Yüzbaşı Mustafa Efendi. Mustafa'ya bilgi ve erdem bakımından eksiksiz anlamına gelen Kemal ismini vermişti. Çünkü o eksiksizdi.
Benim adım Mustafa. Binbaşı Mustafa. 1911'de Trablusgarp Savaşı'na gönüllü olarak katıldım ve Türk'ün Kurtuluş Destanı başladı.
Benim adım Mustafa. Yüzbaşı Gazi Mustafa Kemal. Beş Başkomutan Mustafa Kemal. Memleketin dört bir yanında. Çanakkale, Samsun, Amasya, Erzurum, Sivas, Antep, Afyon, Ankara.
Kurtuldu! Benim adım Mustafa.
Cumhurbaşkanı Mustafa. Baş öğretmen Mustafa.
Benim adım Mustafa.
Matematikçi Mustafa.
Benim adım Mustafa.
Kadınlara seçme ve seçim hakkı veren Mustafa.
Benim adım Mustafa.
İnkılapçı, ilerlemeci, yenilikçi Mustafa.
Benim adım Mustafa.
10 Kasım 1938 yılında hayata gözlerimi kapadığımı düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü ben ölümsüzüm.
Benim aziz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Teşekkürler.